Günaydınlar arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evime, kanalıma da hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni de soracak olursanız şöyle açılış dedim birazcık dedim böyle hani gümbür gümbür yapayım böyle gür bir sesle ama sadece bir öksürük kaldı. Gıcık tarzı, o da çok böyle rahatsız ediyor beni. Bazen tuttuğu zaman felaket tutuyor. Bir de böyle az bir halsizlik var ama iyiyim. İyiyim yani. Toparlanıyorum yavaş yavaş. Eşim de kahvaltıda sabah şey diyor. Aşı gelir gelmez diyor hemen vurulacaksın. Çünkü sen diyor ağır atlatıyorsun. Videoyu açmadan önce Aysel aradı benim. Onunla konuştuk. Aysel'i biliyorsunuz evine gitmiştim. Ev turu yapmıştım. Belçika'dan gelmiştim. O da bayağı hasta. Hem de bayağı bayağı. Acile gitmiş dün akşam. Serum almış. Serum yemiş. Ay almış diyorum. Ondan sonra işte ilaçlar filan, hiç halim dermanım yok diyor Aysun yatıyor. Dedim kız geleyim diyor dedim hani bir çorba filan yapayım. Yok diyor Aysun sen de hastasın. E dedim ne olacak sen hasta ben hasta birbirimize daha ne bulaştıracağız ki? Dedim valla bir isteğim bir arzum varsa hemen telefon et, elimden geldiğince sana yaparım getiririm. Dedi valla ne yiyecek halim var ne böyle bir dermanım var. Yemek de yiyemiyorum dedi Aysun. Yani hiçbir şey de yiyemiyorum. Tahlil yapmamışlar. Ateşine bakmışlar. Ateşin yok. Hani tahlil yapmamışlar. Aslında bir tahlil yapsalar iyi olurdu. Vallahi herkes bir salgınla boğuşuyor. Klima diyoruz ama evet klimanın etkisi de çok çok fazla. Ama salgın bu yani. Kime sorsam aynı rahatsızlık, aynı şeyler. Aman dikkatli olun aman. Ben de Pelin'i aradım. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Gel dedim hani yemek yiyelim filan. Fatih'i de al gel eşini. Aysun dedi yoldayız. Yoldayız deyince ben bir şok oldum. Çok üzüldüm. Vallahi birazcık böyle ikimiz tuhaf olduk telefonda. Ben çünkü onu bugün ağırlayacaktım. Hani taşınma esnasında hani hiç şey yapma. O da sabah erkenden gelmiş nakliye arabası. İşte eşyalarını almışlar. Hemen işleri erkenden bitmiş. Dedi Aysun ben yoldayım canım sen hiç filan üzülme. Üzülme olur mu işte yani aklım kaldı çünkü hastaydım, o da gelemedi. Yani şimdi kimseye de sebep olmak istemiyorum. O da zaten beni biliyor, içimi de biliyor, yani beni tanıyor. Dedi Aysun ben yoldayım. İşte helalleştik, üzüldük. İşte ben işte biraz böyle şey oldum. O da aynı şekilde. Şimdi Eskişehir'e çoktan varmıştır evine. Valla o kadar yani benim için çok değerliydi. Hani nasıl diyeyim? Kıymetli bir arkadaşım, kıymetli bir arkadaş demeyeyim, kıymetli bir dostum benim. Onun burada her zaman kalacak bir evi var. Aynı şekilde ben de biliyorum. Benim de orada Eskişehir'de bir evim var artık. Allah'ım yeni evinde, yeni yuvasında sağlıkla, sıhhatle oturmayı nasip etsin inşallah.
Bir yerleşsin, bir yerleşsin, kendine gelsin. Eskişehir'e gidiyoruz kızlar, Pelin'in evine. Kim ev istiyorsa, kim araba istiyorsa Rabbim size 1000 katını versin. Ben öncelerden hiç evim olacağını zannetmezdim. Arabamın da olacağını zannetmezdim. Vallahi hepsi oluyor. Sağlık sıhhat olsun. Gerçi bu lafları da hep sürekli söylüyorum ama Allah sağlık sıhhat versin. Çok lüks olmasa da başımıza sokacağımız bir evimiz olsun yeter bize. Şimdi ne yapıyorum ben? Kabımı aldım. Poğaça yapıyorum. Poğaçayı neden yapıyorum? Aslında pek girişmek istemiyorum bu tarz işlere şu sıralar, dinlenmek istiyorum. Et ve sucuk ürünleri olan bir sayfayla anlaşmam var Instagram'dan. Şimdi o sayfa için Reels çekeceğim. Ama şu sıralar yayınlamayı düşünmüyorum. Çünkü ülkemiz bu haldeyken asla hiçbir şekilde ne link bırakıyorum Trendyol'la alakalı ne bir paylaşım yapıyorum. Herkesin acısına saygı duymak gerekiyor. Bilmiyorum, hani ben böyle düşünüyorum. Çünkü o kadar ağlayan insan var, o kadar acı çeken insan var. Tutup da ben ne bir paylaşım yapabilirim ne de hiçbir şey. Sadece hazırda kayıtta dursun. Ben gerekli olarak, yani şey olarak da sayfaya zaten yazacağım bu konuyla alakalı ki onların da anlayış göstereceğini biliyorum. Şimdi başlayalım poğaçamıza. Normalde ben süt kullanıyorum, su kullanmıyorum ama bazen su kullandığım poğaçalar da oluyor. Çok az da olsa. 2 su bardağı süt kullandım. Bazen ben bunun ölçüsünü fazla yapıyorum. Hani böyle daha çok olsun diye. 2 su bardağı şu an yeterli olur. Zaten hiç halim yok. 2 su bardağı sütü kabımı boşalttım. 1 su bardağı sıvı yağ. Deminden beri var ya malzemelere de bakıyorum. Ay diyorum eksik falan bir şey koymayayım. Vallahi burada ben göz kararı şeker koydum. Bir yemek kaşığı vardır herhalde. Neyse bunu da atalım. <laughs> Sallamasyon yapmıyorum. Bir pakette maya. Ve çırpayım. Dur tuzunu da katayım. Şöyle tuzunu da katalım. Bayağı yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ama ilk önce şu mayayı bir eriteyim.
Aa, ben Reels videosu çekecektim. Bakın sizle konuşurken malzemeleri kattım. Neyse hamuru yoğurayım. O yoğurma esnasında o videoları çekeyim. Bu sıralar böyle videolarım böyle. <laughs> İnşallah böyle bu tarz beğeniyorsunuzdur. Ay birazcık süt sıcakmış. İnşallah mayayı kesmez. Bak tüh, ona hiç bakmayı akıl etmedim. Çünkü sıcakken kattığım zaman böyle şey oluyor, mayayı kesiyor. Şu telefonu da yoğurduğum şeyi de göremiyorsunuz. Nasıl yapsak ki bunu? Şöyle mi yapsak? Bakayım. Hı. Böyle yapalım. <laughs> Bu açı iyiymiş. Ama bu un az geldi.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz?
Bu kadar poğaçayı kim yiyecek? Evet, ben dün videomda sürekli Mustafa diyeceğim, hep Emre demişim. Fark ettim onu da. Özledim yavrumu. İyi, çok iyi. Sesini duyuyorum. Gayet güzel. Tabii ki askerlik kolay değil. Sonuçta asker ocağı, baba ocağı değil. Yorulacaklar. Eğitimdir filan. Anne diyor senin <laughs> diyor yemeklerini çok özledim. Gerçi oranın yemekleri de güzelmiş de. Tabii bunu ilk gittiği günler söylüyordu. Ondan sonra ben diyor senin diyor kıymetini diyor bilemedim diyor. Sen diyor o canım annem diyor. <laughs> Ay vallahi. Canım benim ya. Ben bu poğaçayı yoğurduktan sonra bir kahve yapalım. Kahve içelim. Dün akşam eşim geldi işten işte. Ona yemek verdim. Zaten biliyorsunuz video kapanışında yaparken de söyledim. Sonra biz baya baya oturduk işte, radyo yeni aldım işte radyo falan işte onu biraz böyle dinledik. Dedi Aysun dedi kalk dedi bir kahve yap. Türk kahvesi yaptım. Ay yapmaz olaydım. Uyuyamadık. Sıcak bir taraftan bir de kahve de içtik. Yallah valla. Sabahta <laughs> geç kalktık. Yumuşaklığını bayağı yumuşak yaptım. Ele yapışan. Bu zaten var ya yarım saate bile mayaya gelir. Hemen ben bunun kapağını örteyim. Yani üstüne böyle bir şey örteyim. Genelde ben temiz çöp poşeti var ya. Onu işte yapıyorum. Kapaklı bir şeyim yok. <laughs> Ama almam lazım kapaklı. Anam tapır alacağım. Bunlar da çok pahalı. Bir plastiğe valla kaç lira? 100 TL'den fazla. Onu zaten eşim duysa Allah! Plastiğe bu kadar para verilir mi Aysun? O zaten her plastik aldığımda bana çok kızıyor. Hem de çok fena kızıyor. Allah'tan var ya videolarımı çok seyretmez. Sadece bana böyle destek amaçlı açar, sesini de kısar. Hani orada videom döner. Kek kalıbını bile çok geç fark etti. Ne geç fark etmesi? Ben söyledim bir de ona. Boşver seyretmesin. Destek olsun yeter. Bir de ben size bir şey söylemek istiyorum. YouTube'da benim videolarımın böyle öne düşmesi için böyle yani birçok kitleye yorum ve beğeninin birazcık böyle çok olması gerekiyor. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Zaten artık burada birer bir aile olduk. Benim de birçok kitleye ulaşmam için yorum ve beğeni çok önemli. Bu konuda desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Instagram'daki adresime de hepinizi bekliyorum. Aysun_Kitchen. Tabii ki şu sıralar içimden hiçbir şekilde paylaşım yapmak gelmiyor. Zaten paylaşmıyorum da. Herkesin acısına saygı duyuyoruz. Ama aktifim orada. İnşallah bu süreçler, inşallah bu felaketler bir an önce biter. Allah'ım, Allah'ım sen yağmur yağdır. Gerçekten yağmur yağdır. Çok çok böyle hem de var ya.
Böyle canlar. Tamam. Şimdi ben bunu hemen kapağını kapatıyorum ve mayalansın. Poğaçanın malzemelerini de ayarladım. Bir 5-10 dakika sonra yapmaya başlarım. Birazcık daha mayalansın. Sucuk, kaşar, domates ve biber de doğradım. Hadi dedim böyle pide tarzı olsun, böyle kaşarlı, sucuklu böyle poğaça, pizza poğaça. Susam da böyle evde çok az vardı. Normal 1,5 su bardağı lazım ama artık yettiği kadar. Pekmezli su ayarladım. Bir çay bardağı suya, yarım çay bardağından çok azıcık pekmez ilave ettim. Malzemeleri ayarladım. Normalde ben kahve yapacaktım fakat vazgeçtim. Arkadaşım Derya ile konuştum. Dedim Aysun en iyisi sen kahve yapacağına hem meyve ye, daha iyi, vitamin. Evet, bu kadar üzüm yemeyi düşünüyorum. Çok gelebilir ama bilmiyorum, canım da böyle acayip böyle şey çekiyor, meyve çekiyor. Hastalandığımdan beri sürekli armut, şeftali böyle üzüm yiyorum. Bulaşık makinesi de çalışıyor. Bitsin, onu da boşaltırım. Şöyle tek elle biraz zor olacak. Ay suyu kapatayım, pardon. Bazen böyle unutuyorum, kusuruma bakmayın. Konuştuğum zaman özellikle. Onları alırım ben. Alayım. 10-15 dakikada muhabbet edelim. Salonumun güneşliğini çekmedim çünkü felaket sıcak oluyor. Ay telefon birazcık eğri mi? Düzelteyim. Şimdi tamam herhalde. <laughs> Bugün de buraya oturdum. Vallahi nereye oturacağımızı şaşırdık. Neyse meyvemi de yiyeyim hem de bir taraftan sizinle konuşurken. Güya biz eşimle bugün Tahtaköprü'ye gidip şöyle ayaklarımızı suya sokacaktık akşama kadar. Nerede? Kahveler açıldı vallahi gelmez oldu. Birazdan açayım ona. Bir telefon. Yapayım ona şöyle bir gelsin eve bakalım. Vallahi artık bu saatten sonra Tahtaköprü'ye de gidilmez herhalde. Yok yani gidilmez zannetmem. Yine biz Kültür Park'a. Ay vallahi oraya da git git bıktım artık kızlar. Sürekli aynı yere. Ama işte yapacak da bir yer yok, bir şey yok. Arkadaşlar bir de ben ufak bir konuya değinmek istiyorum. Dünkü ben videomda. Çünkü neden hani değinmek istedim? Instagram'dan bana çok mesaj geldi. YouTube'dan beni takip eden arkadaşlarımız olsun. Hemen dedim buna bir açıklama getireyim. Hani sizin sonuçta iki tane çocuğunuz var. Hani bir tane daha mı vardı falan diye. Hani öldü falan dediniz. Hani yanlış mı anladık acaba? Evet, ben 3 çocuk annesiyim. İlk çocuğumu ben kaybettim arkadaşlar. 7 aylıktı. Kalp hastasıydı. Rabbim onu çok sevdi. Yanına aldı.
O bir zaten cennette bir melek. Eminim ki annemle de birliktedirler ikisi de. Çünkü rüyamda görmüştüm. Anneme rüyamda anneme şey diyordum. Anne diyordum işte Emre'yi doğurdum. Emre'yi de alsana yanına. Hayır dedi. Onu ben dedi yanıma almam dedi. Ben dedi buna bakıyorum dedi. Ona da sen bak dedi. Aldı elinden tuttu böyle aşağı doğru böyle gittiler. Eminim annemle birlikteler orada. Rabbim bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet etsin. Çocuklar zaten melek olup uçup gidiyorlar. O benim ilk göz ağrımdı. Böyle olması gerekiyormuş. Böyle oldu. Cenab-ı Allah verdi. Cenab-ı Allah aldı. Hiçbir şey diyemeyiz. Buradan çocuğunu kaybeden annelere de sabır diliyorum. Çok zor bir süreç. Gerçekten çok zor bir süreç. Belki şu an şu konuşmayı yapıyorum ama inanın böyle zor yapıyorum. Çünkü annemi kaybedince hem de birazcık böyle bahsedeyim. Çok ufacık da olsa. Çok ince ayrıntıya da girmeyeyim. <clears throat> Annemi kaybettim. Aradan 3 ay sonra da oğlumu kaybettim. 3 ay sonra da annemi kaybettim. Eşim askere gitti. O askerdeyken Emre dünyaya geldi. Babamın evindeyim. Tamam babamın evindeyim ama şükürler olsun. Evet çok iyi baktı. Ama sonuçta Allah kimseyi kimseye de muhtaç etmesin arkadaşlar. İyi de olsa kötü de olsa kendi eviniz olsun. Hani bu lafım sakın yanlış anlaşılmasın. Hani ne demek istediğimi anlarsınız. Tabii ki zorlu bir süreçten çok geçtim. Şükürler olsun bu halime, her halime. Bunu da arkadaşlar burada kapatayım. Daha da böyle açmak istemiyorum. Buradan evladını kaybeden annelerimiz, sevdiklerini kaybedenler, annelerini, babalarını kaybedenlere Rabbim sabır versin. Allah'ım sevdiğimle, evlatlarımla sınamasın. O bir melek. Uçtu gitti. Bu kadar. Başka da diyecek bir şeyim yok. Konuşmamız bittiğine göre sizi ben mutfağıma alayım tekrardan. Poğaçalarımızı yapalım. Fırına da verelim. Mustafa deminden geldi. Anne açım dedi. Ne yapıyorsun dedim. Pizza poğaça falan. Hani dedim kaşarlı sucuklu. Oley diyor bana. O yer zaten. Ama Emre de çok <laughs> severdi. Hem de bayılırdı. Canım benim. Bugün beni daha aramadı. Bu saat oldu daha aramadı. Ah yavrum benim bu sıcakta var ya. Of eğitim eğitim eğitim. Hadi geçelim mutfağımıza. Hamur bayağı mayalanmış. Havasını alayım. Maya kokmasın.
Aynen böyle hazırladım. Buraları da yuvarlak yapayım. O kısımların reelsini çekeyim ben arkadaşlar. Ve 20 dakika, bir 10 dakika duracak, bir tepsi mayasına gelsin. Şimdi fırını da çalıştırayım. 200 derece alt üst ayarda. Alt üst ayarda pişsinler bakalım. Aslında normalde ben 2 tepsi koyacaktım fanlı ama dur bakayım. Hadi bismillah. Hemen bunu bırakayım. Vallahi bunun hamuru birazcık böyle kayık oldu. Hoşuma gitmedi. Üsttekini güzel oldu ama şu alttaki pişsin bakalım.
Ben solarım,
Beyaz gül açarım.
Size böyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Benim kullandığım ölçüler standart. Gayet de böyle güzel oluyor. Yumuşacık oluyor. Puf puf oluyor. Şunlara zaten Mustafa bayılacak. Bunları çok seviyor. Ben yemeği düşünüyor muyum? Valla ne bileyim, dünkü zeytinyağlı taze fasulye var. Onu yerim herhalde. Birazcık da dikkat edeyim bu aralar. <laughs> Poğaçalarımız da pişti kızlar. Artık böyle içim rahat oldu. Video da çektim. Yani artık dedim hani aradan çıkartmam gerekiyor. Çünkü sonuçta bir anlaşma var. Bunu da hallettim. Şunlar da bayağı böyle oğluşumla konuşurken şuraları bayağı çok kızardı. Ama tepsi mayasına fazla getirmedim. Ancak bu kadar oldu. Normalde benim poğaçalarım daha böyle puf puf oluyor. Birazdan görüşürüz. Mekanımızdan online olarak size bildirim yapıyorum. Yine her zamanki yerimizdeyiz. Çünkü eşim geç geldi. Kahveler açılsın diye çok dua ediyordum. Yani artık açılsın, evden gitsinler, hani vakit geçirsinler. Ama bu sefer kahveler açıldı. Benimki eve geç gelmeye başladı. Neyse geç geldi. İşte yemeğimizi yedik, çayımızı demledik. Kendimizi buraya attık. Normalde aslında Tahtaköprü'nün oraya gitmeyi düşünüyorduk. Vallahi dedim bana 2 tane maden suyu al. <laughs> Maden suyu aldırdım. Bir de böyle bir soğuk su. Çayımızı demledik işte. Geldik yine. Aynı yerimdeyim. Yerimi de bu arada söyleyeyim. Ne kafeydi Mikail burası?
Sena.
Sena Kafe'nin hemen neresi oluyor?
Arkası.
Arkasındayım. Yani İnegöl'de oturanlar, beni takip edenler gün aşırı veya 3 günde bir beni burada bulabilirsiniz. <laughs> Yer bildirimi yapıyorum size. Birazcık da böyle sessiz konuşayım. Her taraf çok dolu. Aşırı nem var. Aşırı.
Ay öyle. Şimdi şeyle konuştum, Mürvet'le konuştum. Onlar da Kars'a gittiler dün. Pardon bugün. Dün söyledim herhalde ben videoda size. Tam da hatırlamıyorum ama vallahi dün ne yediğimi unutuyorum artık. Onunla konuştuk. Serra da çok yaramazlık yapıyormuş. <laughs> Birazcık gezmişler. Yarın da Posof'a çıkacaklarmış. İşte köye filan. Dedi vallahi ne getireyim? Eşim diyor ki kazeti getir. Kazeti de çok ağır oluyor. Dedim hiç gerek yok, hiçbir şey getirme. İşte bir peynir falan alacaklar. Bizim oranın peynirleri işte çeçil peyniri, eritme peyniri falan. Eğer bulabilirlerse yerinden. Ay bir yudum alacağım. Bir de bir arkadaşımız bana şey sormuş. Soru cevap videosu yapacaktık. Evet yapacaktık. Ama bir türlü nasip kısmet olmadı. Mikail'cim. Soru cevap videosu ne zaman yapalım?
Havalar soğusun da o zaman.
<laughs> Nasıl havalar soğusun?
İçeride oturamıyoruz, çok sıcak.
Hayır dışarıda yaparız. Bir gün olmaz mı?
Tamam bir inşallah.
Mesela yarın full işte. Gece geç gelecek. Ondan sonraki gün. Yani bugün ne günlerden?
Çarşamba.
Çarşamba mı? Yarın Perşembe, Cuma. Aslında ben bir soruları tek böyle yazayım. Tek tek. Hiç es geçmeyeyim sorulan soruları. Ya bilmiyorum şimdi sözde vermek istemiyorum. Beyefendiye bağlı zamanına. En yakın zamanda onun da videosunu çekeyim. Arkadaşlar şimdi vallahi ben çekecek konu da bulamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bugün çektim. İyi güzel poğaçamızı yaptık. Birazcık sohbet ettik. Vallahi yarına ne yapacağımı bilmiyorum. İnanın şaştım kaldım. Yarın ola hayrola. Çayımızı içtik. Saat de 12'ye geldi. Çünkü sabah işe gidecek kendisi. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.